Merhaba arkadaşlar. Benim adım Bilal ve yanımda Utku var.
Ve burada bir robot var, ben onu öldüreceğim. Ha ha, öldü.
Evet, güzel.
Ve öldü.
Ne yapıyorsun Utku? Aa, öldü Utku. Utku sen dikkatli kullan.
Bu ne lan?
Bunları öldürelim. Kendini öldürdün Utku. Utku ben bir oynayabilir miyim? Bir şey yapmak istiyorum. Götür bir getir. Bak lan. Bak şimdi. Şunu alayım. Allah. Dur insan koyalım. Nereden koyuyorsun?
Oradan. Ve buraya bas.
İnsan, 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 insan.
Yavaş, zombiler var.
Zombileri de mi koydu? <gasps> Tamam dur ben öldüremem hemen. Nerede o zaman? Dur ben öldüremem. Utku, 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 Utku. Arkadaşlar zombiler gel bakalım. Çıt çıt çıt. Lan. Dur, dur. Roket at ha. Al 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 lan. Dur git lan. Dur dur dur.
Hepsi uçtu.
Dur. Bakayım.
Ölmüş.
Ölmüşler. Dur zombi koymayalım Utku. Hangisi zombi?
Burada zombiler ama bunlar insan. Uy.
Zombi niye koydun?
Zombi değil bunlar, insan.
Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar bunları işkence yapacağız. Şimdi ben bunun bir kafasına atmak istiyorum. Ha. Lan. Lan Utku öyle yapmayacaksın. Bakın. Lan dur. İnsan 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 insan. İnsan amca insan. Hı. Lan buraya şimdi aha, böyle roket atarsak çok iyi olacak arkadaşlar. Roket komayı. Roket tas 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 tas. Çat çat çat. Lan ölme lan lan. Roket atmamız gerek. İlla illa Allah lan. Öldük. Utku al sen oyna.
Şimdi bunlar insanlar var ya. Hepsini buraya koyacağım. Dizicik de koyacağım. Bütün hepsini koyacağım. Bombaları koyacağım. Bütün hepsini koyacağım. Bombalar.
Sonra Utku onları öldür.
Baksana bu da bombalara. Oha. Dur ben bir dakika onları uğraşacağım.
Çok dikkat et Utku. Ve orada. Çat. Utku ne yaptı? Anladım. Utku bir lütfen gel versene bir. Dur. Şuraya. Bomba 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 bomba. Lan. Arkadaşlar ne yaptık? Hemen oraya gidelim. Tamam. Tamam. Yes. Lan bakın bir. Bak ne oluyor şimdi.
Dur yine yapayım lan. Olmadı arkadaşlar. Geç şimdi. Roket alalım. Lan roket sağ ol Utkucuğum. Şimdi Allah roket alamadık ya. Şimdi. Allah ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Ve arkadaşlar videomuzun sonumuza geldik.
Şimdi.
Lütfen like atıp